Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Almanca'da çok kullanılan yetmiş beş tane isim. Almanca'daki artikeli olan her kelimeye isim deniyor ve aynı zamanda ilk harfi de büyük harfle yazılıyor. İsimler hem tekil hem de çoğul olarak ayrılıyor. Tekil hali sol taraf olacak, sağ tarafta çoğul hali. Tekil haline singular deniyor. Sağ taraftaki çoğul haline de plural denilmektedir. Videoya geçmeden önce bu gibi videoların devamının gelmesi için bana bir şekilde teşekkür etmek isterseniz, eğer videolarımdan tabii faydalanıyorsanız, beğeniyorsanız lütfen şimdi videoyu beğenip çok küçük bir yorum, bir kalp, bir emoji ya da farklı görüş düşünceleriniz varsa yazarsanız çok mutlu olurum. Bu gibi videoları hazırlarken benim için de büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Yorumlarınız, beğenileriniz. Evet, ilk ismimiz Der Moment. Der Moment. An. Die Momente. Die Momente. Anlar. Der Moment, die Momente. Der Monat. Der Monat. Ay. Die Monaten. Die Monaten. Aylar. Der Monat, die Monaten. Die Mutter. Die Mutter. Anne. Die Mütter. Die Mütter. Anneler. Die Mutter, die Mütter şeklinde. Die Arbeit. Die Arbeit. İş, çalışma. Die Arbeiten. Die Arbeiten. İşler, çalışmalar. Die Arbeit, die Arbeiten. Die Adresse. Die Adresse, adres. Die Adressen. Die Adressen, adresler. Die Adresse, die Adressen anlamına geliyor. Das Denkmal. Das Denkmal. Abide, anıt anlamına gelir. Die Denkmäler. Die Denkmäler. Abideler, anıtlar ya da die Denkmale. Die Denkmale. Almanca'da belli isimlerde, bayağı da çok bir isimde hem tekil hali bir ya da iki, bazen de üç farklı şekilde olabilir. Aynı şekilde çoğul hali de birden fazla yazılım şekilleri olabilir. Das Denkmal, die Denkmäler, die Denkmale şeklinde abide, abideler.
Die Oma, die Oma, anneanne, babaanne. Die Omas, die Omas, anneanneler, babaanneler. Biraz e, ileriki zamanda dedeyi de göreceğiz. Dede kelimesini de artikelini yazarken, çoğul yaparken son harfini yine S koyuyoruz. Anneanneler ve dedeler kelimelerinin sonlarına S harfi yazıyoruz. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Die Oma, die Omas. Das Fahrrad, das Fahrrad, bisiklet. Die Fahrräder, die Fahrräder, bisikletler. Das Fahrrad, die Fahrräder. Der Kopf, der Kopf, baş, kafa. Die Köpfe, die Köpfe, başlar, kafalar. Die Pflanze, die Pflanze, bitki. Die Pflanzen, die Pflanzen, bitkiler. Die Pflanze, die Pflanzen. Der Vater, der Vater, baba. Die Väter, die Väter, babalar. Der Vater, die Väter. Der Computer, der Computer, bilgisayar. Die Computer, die Computer, bilgisayarlar. Gördüğünüz gibi yazım aynı, sadece artikelimiz çoğul olduğu için die. Der Computer, die Computer. Der Preis, der Preis, bedel, fiyat. Die Preise, die Preise, bedeller, fiyatlar. Der Preis, die Preise. Der Garten, der Garten, bahçe. Die Gärten, die Gärten, bahçeler. Der Garten, die Gärten şeklinde. Das Handy, das Handy, cep telefonu. Die Handys, die Handys, cep telefonlar. Das Handy, die Handys. Der Satz, der Satz, cümle. Die Sätze, die Sätze, cümleler. A'nın üstündeki iki noktaya Almanca'da A umlaut deniyor ve A harfi E harfi gibi okunuyor. Die Sätze.
Der Müll. Der Müll. Çöp demektir. Çöp kelimesinin çoğul artikeli bulunmuyor. Peki biz cümle içinde bu kelimenin çoğul mu tekil mi olduğunu nereden anlarız derseniz genel kontekse, yani yazılan ana metne bakabilirsiniz ya da fiiline bakabilirsiniz. Örneğin der Müll ist dediğim zaman tek bir çöp. Ama hem artikeli de die, artikeli burada gördüğünüz gibi die olmuyor. Neden? Çünkü artikeli bulunmuyor. Ama der Müll sind dersem o zaman bizim birden fazla çöpü anlatmak istediğimizi de anlarız buradan. Çünkü sind çok olur. Das Kind. Das Kind. Çocuk. Die Kinder. Die Kinder. Çocuklar. Das Kind. Die Kinder. Evet. Das Waschmittel. Das Waschmittel. Çamaşır deterjanı. Die Waschmittel. Die Waschmittel. Gördüğünüz gibi tamamen aynı yazılım. Sadece artikelimiz die. Das Waschmittel, die Waschmittel. Die Minute. Die Minute. Dakika. Die Minuten. Die Minuten. Dakikalar. Die Minute, die Minuten. Der Opa. Der Opa. Dede. Die Opas. Die Opas. Dedeler. Oma'nın da sonuna S getirmiştik çoğul yaparken. Aynı şekilde Opa'nın da sonuna S getirip çoğul hale getiriyoruz. Der Opa, die Opas. Das Heft. Das Heft. Defter. Die Hefte. Die Hefte. Defterler. Das Heft, die Hefte şeklinde. Die Haltestelle. Die Haltestelle. Durak demek. Örneğin Bushaltestelle dediğimiz zaman da otobüs durağı anlamına geliyor. Die Haltestellen. Sadece N harfi geliyor sonuna. Die Haltestellen. Die Haltestelle, die Haltestellen. Durak, duraklar. Der Arzt. Der Arzt. Doktor demek. Erkek doktor demek. Almanca'da bayan ve erkek şeklinde doktorların kelime yazılımları ve artikelleri farklı oluyor. Lütfen bunu unutmayın. Der Arzt erkek doktor, die Ärzte, die Ärzte erkek doktorlar anlamına geliyor. Der Arzt, die Ärzte. Bayan doktor nasıl yazılıyor? Onu da birazdan, evet şimdi karşımıza geldi. Die Ärztin, die Ärztin, bayan doktor, die Ärztinnen, die Ärztinnen, bayan doktorlar demek. Die Ärztin, die Ärztinnen şeklinde yazılıyor.
Der Führerschein, der Führerschein, ehliyet. Die Führerscheine, die Führerscheine, ehliyetler. Der Führerschein, die Führerscheine. Die Hand, die Hand, el. Die Hände, die Hände, eller. Die Hand, die Hände. Das Haus, das Haus, ev. Die Häuser, die Häuser, evler. Das Haus, die Häuser. Das Formular, das Formular, form. Die Formulare, die Formulare, form, formlar. Üzerinde ya örnekte gördüğünüz resimdeki gibi böyle boşluklar olup işaretleyeceğimiz ya da örneğin isminizi, soy isminizi, adresinizi yazın diye yazar. Biz karşısına yazarız bunları. Bu şekildeki kağıtlara form deniyor. Das Formular, die Formulare. Die Vergangenheit, die Vergangenheit, geçmiş. Die Vergangenheiten, die Vergangenheiten, geçmişler, çoğul hali. Die Vergangenheit, die Vergangenheiten anlamına geliyor. Tam tersi yani zıt anlamlısı die Zukunft, die Zukunft, gelecek. Die Zukünfte, die Zukünfte, gelecekler. Die Zukunft, die Zukünfte. Biz her zaman geçmişi bırakıp geleceğe önümüze bakalım, ilerleyelim. Geçmiş geçmişte kalmış. <laughs> Görev, ödev, görevler, ödevler neymiş bu kelimemiz? Die Aufgabe. Die Aufgabe. Görev, ödev demektir. Die Aufgaben. Die Aufgaben. Ödevler, görevler. Die Aufgabe, die Aufgaben. Der Tag. Der Tag. Gün. Die Tage. Evet, masayı kırıyorum. Die Tage. Günler. Der Tag, die Tage. Almanca'daki bütün günlerin pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag hepsinin artikeli der'dir. Bütün günlerin artikeli. Sadece hafta sonunun das'tır. Das Wochenende olarak geçer. O da ek bir bilgi olsun. Şu an aklıma geldi söylemek. Evet, biz ne öğrendik? Der Tag ve die Tage'yi öğrendik. Die Woche. Die Woche hafta demek. Die Wochen. Die Wochen haftalar demek. Die Woche, die Wochen.
Die Tablette, die Tablette, hap demek. Die Tabletten, die Tabletten, haplar demek. Die Tablette, die Tabletten. Videomuzun tam yarısına geldik şu anda. Bir bu kadar daha kaldı. Lütfen sabırlı bir şekilde, eğer kelimeleri çok iyi biliyorsunuz tabii hızlandırın. Ama eğer bilginiz çok yoksa lütfen hızlandırmadan güzel bir şekilde dinleyin, notlarınızı alın, birkaç kere tekrar edin, belli yerlerde durdurun. Çünkü ilk başlarda isterseniz B bir bile olabilirsiniz. Kelime bilginizin, kelime hazinenizi hele bir de artikelleriyle beraber öğreniyorsanız inanın çok güzel oluyor. Lütfen sabırlı bir şekilde izleyin ve sonuna kadar lütfen dinleyin. Çünkü artık birçok şeyde neredeyse çoğumuzun sabrı kalmadı. Her şeyi çok hızlandırarak izliyoruz. Ama bir şeyleri öğrenmek istiyorsak da birazcık e, kendi zamanımızdan ödün vermemiz gerekiyor. İyi bir şekilde öğrenmek istiyorsak eğer. Der Vorname, der Vorname, isimler. Die Vornamen, die Vornamen, isimler. İsim, isimler. Der Vorname, die Vornamen. Bu videoyu tamamen çekip bitirmiştim ama burada dikkat ettim ki çoğul halinde D artikeli yazıyor. O yüzden bu videoyu tekrardan çektim, her şeyini düzelttim. Tam burada, yoksa bir çoktan bitirmiştim. Ben sizin için bu kadar zaman harcıyorsam lütfen sizler de öğrenmek için zamanınızı harcayın ve yorumlarınızı, beğenilerinizi, düşüncelerinizi de lütfen eksik etmeyin. Der Mensch, der Mensch, insan. Die Menschen, die Menschen, insanlar. Der Mensch, die Menschen. Das Medikament, das Medikament, ilaç demektir. Die Medikamente, die Medikamente, ilaçlar. Das Medikament, die Medikamente. Das Wort, das Wort, kelime. Die Wörter. Bakalım yine çoğul hali var. Gördüğünüz gibi çoğul halde iki hali bulunuyor. Artık sizler için hangisi kolay olacaksa, eğer not alarak çalışıyorsanız, bugün masayı da çok sallıyorum. E, not alarak çalışıyorsanız lütfen ikisini de yazın ama sizin en çok kolayınıza geleni daha farklı bir kalemle yazabilirsiniz ya da altını çizebilirsiniz. Das Wort, die Wörter ya da die Worte şeklinde kelime, kelimeler. Der Unfall, der Unfall, kaza. Die Unfälle, die Unfälle, kazalar. Der Unfall, die Unfälle. Der Ausweis, der Ausweis, kimlik. Die Ausweise, die Ausweise, kimlikler anlamına geliyor. Der Ausweis, die Ausweise.
Das Tuch, das Tuch, kumaş bez. Die Tücher, die Tücher, bezler, kumaşlar. Das Tuch, die Tücher şeklinde yazılıyor. Die Miete, die Miete, kira. Die Mieten, die Mieten, kiralar. Die Miete, die Mieten. Der Tisch, der Tisch, die Tische, die Tische, der Tisch, die Tische. Masa, masalar. Die Nachricht, die Nachricht, die Nachrichten, die Nachrichten. Haber, bildiri anlamına geliyor. Çoğulu da haberler, bildiriler. Die Nachricht, die Nachrichten. Der Wald, der Wald, orman. Die Wälder, die Wälder, ormanlar. Der Wald, die Wälder. Die Hose, die Hose, pantolon. Die Hosen, die Hosen, pantolonlar. Die Hose, die Hosen şeklinde. Der Pass, der Pass, pasaport. Die Pässe, die Pässe, pasaportlar. Der Pass, die Pässe. Das Geld, das Geld, para. Die Gelder, die Gelder, paralar. Das Geld, die Gelder şeklinde. Das Projekt, das Projekt. J harfi Y olarak okunuyor. Das Projekt, proje. Die Projekte, die Projekte, projeler. Das Projekt, die Projekte. Der Termin, der Termin. Ich habe einen Termin. Benim bir randevum var. Die Termine, die Termine, randevular. Der Termin, die Termine. Die Ahnung, die Ahnung. Sezgi, his anlamına geliyor. Die Ahnungen, die Ahnungen. Sezgiler, hisler. Die Ahnung, die Ahnungen şeklinde. Der Morgen, der Morgen, sabah demektir. Morgen kelimesi küçük harfle yazılıyorsa yarın anlamına gelir. Lütfen artikeli olan sabah kelimesidir, unutmayalım. Der Morgen, die Morgen, sabahlar. Der Morgen, die Morgen. Die Frage, die Frage, soru. Die Fragen, die Fragen, sorular. Die Frage, die Fragen.
Eine Frage stellen'de bir soru sormak anlamına gelir. Yani eine Frage bir soru anlamına geliyor. Stellen'de sormak, eine Frage stellen bir kalıptır. Bu da aklıma gelmişken ek bir bilgi olsun istedim. Die Uhr, die Uhr, saat. Çoğul hali de die Uhren, die Uhren. Hızlı bir şekilde okunuyor. E'yi yutuyoruz. Die Uhren şeklinde. Die Uhr, die Uhren şeklinde okunuyor. Die Prüfung, die Prüfung, sınav demektir. Die Prüfungen, die Prüfungen, sınavlar. Die Prüfung, die Prüfungen. Die Sekunde, die Sekunde, saniye. Die Sekunden, die Sekunden, saniyeler. Die Sekunde, die Sekunden. Die Stadt, die Stadt, şehir. Die Städte, die Städte, şehirler. Die Stadt, die Städte. Die Sache, die Sache, eşya demek. Bu bazen bir kıyafetle ilgili olarak da olabilir ya da gördüğünüz gibi sandalye, masa da olabilir. Bunu cümlenin e, anlamına bakarak hangi anlamda kullanıldığını anlayabilirsiniz. Ama önemli olan burada artikeli bizim için die Sache eşya, die Sachen eşyalar demek. Die Sache, die Sachen. Die Stimme, die Stimme, ses ya da oy anlamında. Die Stimmen, die Stimmen, sesler, oylar. Der Nachname, der Nachname, soyad demek. Die Nachnamen, die Nachnamen, soyadlar. Der Nachname, die Nachnamen. Evet, sesleri söylemiştim. Die Flasche, die Flasche, şişe demektir. Die Flaschen, die Flaschen, şişeler. Die Flasche, die Flaschen. Das Datum, das Datum, tarih. Die Daten, die Daten, tarihler. Das Datum, die Daten. Son beş cümlemiz. Das Land, das Land, ülke. Die Länder, die Länder ya da die Lande, die Lande, ülkeler demek. Das Land, die Länder, die Lande. Der Körper, der Körper, vücut. Die Körper, die Körper, vücutlar. Yazımı aynı, sadece artikelimiz değişti. Der Körper, die Körper şeklinde.
Evet, şimdi kelimemiz vize. Das Visum. Das Visum, vize demek. Çoğulu da iki kelime bulunuyor. Die Visa. Die Visa. Vizeler. Die Visen. Die Visen. Vizeler. Das Visum, die Visa, die Visen şeklinde. Die Mahlzeit. Die Mahlzeit bir öğünlük yemek olarak geçiyor ya da çoğul hali die Mahlzeiten. Die Mahlzeiten. Die Mahlzeit, die Mahlzeiten. Der Sommer. Der Sommer. Almanya'da bu sene havalar çok ısınmıyor maalesef. O yüzden yazın e, bol dört gözle bir ay, şu anda biz Mayıs'a girmek üzereyiz. Evet, bir, bir buçuk ay sonra inşallah yaz tatilinde İstanbul'da olacağım. O yüzden yazı yani Sommer'ı dört gözle bekliyorum. <laughs> Der Sommer yaz, die Sommer yazlar. Der Sommer, die Sommer yaz, yazlar. Die Ausländer. Die Ausländer. Örneğin ben. Almanya'ya dışarıdan hangi ülkeden gelirseniz gelin o kişiler yabancı olduğu için onlara Ausländer deniyor ve onlar için ayrı binalar bulunuyor. Ausländerbürolar. Oralarda siz kendinizle ilgili işe oturumunuzu uzatmak istiyorsanız ya da Ausweis yani kimliğinizi uzatmak istiyorsanız hangi işleminiz gerekiyorsa Ausländerbüro'ya gitmeniz gerekiyor. Yani biz Ausländer oluyoruz. Die Ausländer yabancı, die Ausländer yabancılar. Die Ausländer, die Ausländer. Das Jahr, das Jahr yıllar demektir. Das Jahr yıl demektir. Die Jahren, die Jahren yıllar demektir. Biz hangi yıldayız? iki bin vierundzwanzig. Ve son kelimemize geçiyoruz. Evet, buraya kadar beni dinleyen, sabırla izleyen herkese teşekkür ederim. Die Zeit. Die Zeit. Zaman. Die Zeiten. Die Zeiten. Zamanlar. Zeit verbringen zaman geçirmektir. E, bu da aklınızda olsun. Verbringen kelimesiyle Zeit yan yana geldiği zaman Zeit verbringen zaman geçirmek. Die Zeit, die Zeiten. Zamanlar. Zaman ve zamanlar. Evet, bununla beraber videomuzun sonuna gelmiş olduk. Birkaç kere videoyu kestim, tekrardan yükledim ve şu anda bitirmiş olmanın sevincini yaşıyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğeniyorsanız videoyu beğenip küçük bir yorum, bir kalp, bir emoji, yorumlarınızı, eleştirilerinizi lütfen yazın. Sizler için verdiğim emeklerin boşa gitmediğini görmek istiyorum çünkü.
Bu gibi videoların da devamının gelmesi için farklı görüşlerinizi ya da şu videoyu çekelim derseniz de onları da her zaman dikkate alıyorum. Haziran ayında B bir sınavına girecek birçok arkadaş var beni takip eden, yazıyorlar çünkü kendileriyle yazıştım, konuştuklarım da var. Lütfen anlamadığınız konular varsa ya da şu konularla ilgili daha çok Übung, daha çok alıştırma yapalım dediğiniz konular varsa lütfen onları yazın. O konuları daha önceden işleyebilirim. Ya da gramatikle ilgili dil bilgisi konularında lütfen size en çok zor gelen konular neler? Onların isimlerini yazın. Hepsiyle beraber toplam böyle bir karışık, her şeyden olan bir alıştırma, boşluk doldurma türü daha önce de yapmıştım sizlerle belli konularda. Videoların içinde bulunuyor. O şekilde bir alıştırma da yapabilirim. Çünkü sınavı verdikten sonra hepinizin çok rahat bir şekilde yaz tatilinin keyfini çıkarmanızı istiyorum. Zor değil. Özellikle B bir sınavı. B biri zaten yaptıktan sonra B ikiyi çok kolay yapabilirsiniz. B ikide daha çok fiillerin farklı halleri ya da prepozisyonları, prefiksleri görüyorsunuz. B birin devamı şeklinde aslında B iki. Çünkü beni takip eden arkadaşlar da var. O yüzden mesela A bir, A ikide, B birde kullandığınız belli kelimelerin B ikide daha farklı anlamında görüyorsunuz. Ne olabilir? Örneğin biz A bir, A ikide immer kelimesi sürekli daima anlamına gelirken B ikide ya da B bir gibi ständig şeklinde kullanıyoruz. Yine aynı şekilde. Böyle Almanca'da çok fazla kelime var. Örneğin zusammen derken gemeinsam diyoruz. B birde bunları öğren, B ikide bunları öğreniyorsunuz. B biri veren B ikide çok rahat bir şekilde verebilir. Yeter ki doğru ve düzenli bir şekilde çalışalım. Übunglarımızı yapar, yapalım. Eğer bu videoda izlediğiniz kelimeler sizler için yeni ise lütfen gölgelendirme tekniğini kullanın. Yorumlarda, özellikle bana yorumlarda böyle gelen şeyleri bir not defterim var, oraya yazıyorum. İleriki videolarda da paylaşacağım işte ders çalışırken ya da sınava hazırlanırken hangi teknikleri uygulayalım. Çok kısa şimdi aklıma gelmişken bahsedip ondan sonra da videoyu sonlandıracağım. Eğer ihtiyacınız yoksa videoyu burada da tamamlayabilirsiniz. Ama lütfen yorum ve beğeniyi unutmayın. Gölgelendirme tekniği benim de aynı anda, ben örneğin nasıl söylüyorum? Die Zeit, siz aynı anda söylüyorsunuz. Die Zeiten. Belli bir ya da durduruyorsunuz, siz söylüyorsunuz, ondan sonra açıyorsunuz, tekrar dinliyorsunuz. İlk önce tamamen dinleyin. İkinci bölümünde de videonun benimle aynı anda söyleyin. Belli yerlerde hızlı geliyorsa YouTube üzerinden konuşmanın hızını düşürme yeri var. Ayarlar bölümünde nasıl altyazıyı ekle kapat diyorsunuz orada. Orada konuşmayı da ayarlayabilirsiniz ki ben elimden geldiği kadar yavaş ve anlaşılır bir şekilde konuşmaya çalışıyorum ki e, özellikle belli yerlerde tonlama yaparak, vurgulama yaparak ki size neyi çok iyi bir şekilde anlamanızı istiyorsam o şekilde hem konuşmamla hem de ses tonumla onu ayarlamaya çalışıyorum. Ama hızlı da gelebilir size. Lütfen oradan düşürerek daha yavaş konuşmayla bu şekilde gölgelendirme tekniğinden faydalanın. Gerçekten iyi bir tekniktir.
Evet, videoyu gereği kadar uzattık zaten. Buraya kadar beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Lütfen videoyu böyle eğer bu şekildeki videolara ihtiyacınız varsa hızlandırmadan yavaş yavaş not alarak birkaç kere tekrar edin ki sizlere hem bir faydası olsun hem de gelişiminize kendiniz katkı sağlayabilirsiniz. Sadece bir kere dinlemeyle ya da bu videoyu hızlandırıp buraya gelmekle maalesef öğrenemezsiniz. Gelişmek istiyorsanız Almanca üzerinden belli bir amacınız, hedefiniz varsa ona ulaşmanız için biraz da zamandan da tasarruf etmek istiyor olabilirsiniz ama sabırlı olarak dinleyerek, dinleyerek, not alarak, belli yerlere not almak istemiyorsanız ekran görüntüsü olarak da alabilirsiniz. Pek tasvip etmiyorum ama ekran görüntüsü alarak da arada bakabilirsiniz cep telefonlarınıza. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.